Garipleri, öksüzleri, yetimleri sizi izliyor. Kahire'de oyları çalınmış kardeşlerim sizi İstanbul'u izliyor. Şam'da kurşunların, bombaların altında yaşayan, açlıkla, sefaletle imtihan edilen, belki de yavrusunun başında ağıtlar yakan, ciğeri parçalanmış anneler sizi izliyor. İstanbul'u izliyor. Bağdat'ta barışa susayan gönüller İstanbul'u izliyor. Karabağ'da toprakları çiğnenen Azeri kardeşlerim sizleri izliyor. Saraybosna bugün İstanbul'u izliyor. Mogadişu bugün İstanbul'u izliyor. Varsın birileri montaj desin. Kılıçdaroğlu, bak bu montajı nasıl yaptık? Güzel mi? Beğendin mi? Bir montaj da sen yap böyle. Varsın birileri montaj desin. Taşıma desin. Bu muhteşem coşkuyu küçümsesin. Ama bilesin ki İstanbul, Gazze'nin yetimleri, Ramallah'ın öksüzleri bugün seni izliyor. Şu anda Kabe'nin etrafında tavafta olanlar size dualar ediyor. Diyorlar ki 30'unun akşamında müjde bekliyoruz. İstanbul'dan müjde bekliyoruz. Türkiye'den müjde bekliyoruz. Onun için 30 Mart bir başka güzel, bir başka önemli. Medine'de Hazreti Nebi'nin mübarek kabri başında gözü yaşlı müminler İstanbul'u izliyor. Telefon sürekli soruyorlar. İstanbul nasıl? Şimdi gelirken aynı şeye muhatap oldum. İstanbul nasıl? Katılım nasıl? Bunu soruyorlar. İstanbul her an sen dildesin. Her an kulaktasın, her an gözlerdesin. İzleniyorsun İstanbul. Ama Pensilvanya'nın izlediği gibi değil. Onlar mahremleri izliyor. Onlar ahlaki olmayan şeyleri izliyor. Ama burası güzellikleri izliyor. Ama burası ülkemin aydınlık yarınlarını izliyor. Mahzun.